Arkadaşlar herkese selam. Do Kwon mahkeme süreci şu anda an ve an sizlerle aktaracağım. Do Kwon mahkeme sürecini konuşacağız. Şu anda Do Kwon tam bu video çekilirken tam şu anda duruşmada arkadaşlar ve bu duruşmada neler konuşuluyor? Kaynak vererek sizlere hepsini aktaracağım. Az önce Twitter'da bir seri paylaştım. Şu an görmüş olduğunuz bu seriyi bu videoda özetleyeceğiz ve güncel bir e, aslında haber akışı bu videoda aktaracağım. Yani Do Kwon sürecine ilişkin tüm detayları bulacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Sizler için yoğun çaba sarf ediyorum. Sizlerden ricamız abone olmanız. Abone olarak videolardan geri kalmazsınız. Bu videodan sonra da canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Canlı yayında da canlı bir şekilde Do Kwon duruşmasını analiz edip yorumlayacağız. Şu anda duruşma halen devam ediyor bildiğiniz üzere ve e, elimize gelen bilgileri sizlere hemen aktaralım. Şimdi öncelikle kaynak olarak Inner City Press haber e, şeyini kaynağını veriyoruz arkadaşlar. Kendisi Do Kwon'un tüm e, mahkemesine katılan, duruşmalarına katılan bir e, aslında arkadaşlar haberci ve kaynak olarak kendisini veriyoruz. elli dokuz dakika önce seriyi başlattı. Bizzat duruşmanın e, salonunda, duruşma salonunda ve an ve an tweet paylaşıyor. Sizler de İngilizce tweetleri bu şekilde Inner City Press'ten görebilirsiniz. Ben bunu Türkçeleştirdim ve özetledim arkadaşlar. Özetlediğim tweet'i şöyle sizlere aktarayım. Uzunca bir özet yaptım. İsteyenler, merak edenler girip okuyabilir. Şu ana kadar ne konuşuldu? Hızlıca biz bunları bir aktaralım. Öncelikle arkadaşlar Do Kwon bu duruşmaya katıldı ve bu duruşmada Do Kwon'a söz sahibi, oldukça fazla söz sahibi oluyor Do Kwon bu duruşmada. Hakim çok fazla e, soru soruyor bizim anladığımız kadarıyla. İşte Do Kwon'un kripto davası cezalandırma duruşması on iki yıl isteniyor dedik. Do Kwon ise beş yıl talep ediyor. altı mağdur ise burada ifade verecek. Bununla başladı. E, açılım bunun oldu. Daha sonra Do Kwon New Jersey e, hapishanesinin sarı mahkum tulumuyla salona girdi. dört avukatıyla birlikte savunma masasına oturdu arkadaşlar. Telefon bağlanma hatları kontrol edildi. E, A B D savcıları altı mağdurun konuşmak istediğini ve bunlardan birinin ise Rusça konuşacağını söyledi. Uzun uzun hızlıca aktarayım sizlere. Yargıç Engelmayer hepsine, herkese günaydın dedi ve buraya gelen birçok mağdurda da savunmanın Terra topluluğu olarak adlandırdığı gruptan gelen mektupları, ayrıca bir Twitter gönderisini, bir Sledge dizisi ve e, birçok e, aslında dosyayı incelemiş ve okuduğunu da belirtti. Bu yargıç Engelmayer. Yani burada ne anlatmaya çalışıyor? E, tüm dosyaya iliştirilen detayları hakim, yargıç okudum diye giriş yaptı e, konuya arkadaşlar. Çok uzun bir seri biliyorsunuz ve ben hızlıca bu seriyi özetleyeceğim. Hepsini tek tek okumayacağım sizlere ve serinin de devamı geliyor aslında. Inner City Press paylaşıyor arkadaşlar. Şu anda video esnasında da ben aktarıyoruz. Mesela son paylaşımını şu şekilde Türkçe'ye çevirip aktaracağım sizlere.
E, Chain'in blockchain üzerinde işlemlerini taklit etmek için Genesis stabil coinlerini kullandığını, buradan kaçmaya çalıştı, Singapur'a, Karadağ'a kaçtı ve demiş e, B A E'ye ulaşmaya çalıştı. Sahte pasaportlar kullanarak kaçtı, yakalandı ve iade edildi. Şu anda mahkemede e, Avusa'nın açıklaması bu şekilde. Bu savcı, o Avusa bildiğiniz üzere. Savcı yardımcısı ise Güney Kore'ye iade edilmek istedi e, demiş. E, savcı yardımcısı Güney Kore'ye iade edilmek istedi, buraya değil. Bu mahkeme onun sansürlenmiş karşı anlatımını dikkate almalı. Bu da tekrar suç işle, e, işleme riskini gösteriyor. Pozisyonları hareket ediyor. Mağdurları suçluyor diyor. Do Kwon e, diyor ki ben diyor depeg'den, yani çöküşten sorumluyum diyor. Haricinde bir şeyi sorumluluk kabul etmiyorum dedi. E, az önce e, hakime ve yine savcı yardımcısının da açıklaması bu şekilde arkadaşlar. Bunu da e, buradan anlık olarak aktaralım. Inner City Press dediğimiz gibi paylaşıyor. E, bilginiz olsun arkadaşlar. Yani şu anda dava duruşma devam ediyor ve ben de bunu Twitter'dan sizlere an aktarıyorum. Mutlaka Twitter'ımı, şu anki coincim Twitter bakın. Burada e, Türkçeleştirip sizlere aktarıyorum. En sonunda özet bir şekilde uzun bir tweet paylaşıp sizlere aktaracağım. Fiyatlara henüz bir hareket etmedi. Fiyatlarda henüz bir hareket yok arkadaşlar. Fiyat elli ikilerde, hatta düşüşte, bir ufak düşüşte. E, mahkemenin gidişatı daha yeni başladı. Mahkeme hemen hemen kırk elli dakika oluyor başlayalı ve gidişat şu anda orta nötr. E, işte savcı konuşuyor, yargıç e, Angel Mayer konuşuyor, Do Kwon konuşuyor. Şu an için henüz bir sonuca varılmadı. Bunu belirtelim. E, dediğim gibi sonuca varıldığında zaten ben canlı yayın ya da YouTube videosu çekeceğim. Twitter'dan da şu an an aktarıyoruz. Hızlıca Twitter'a gelin, beni takip edin. E, tweet serilerini okuyun arkadaşlar. Do Kwon e, süreciyle ilgili şu anda tweetler paylaşıyorum. E, abone olmayı unutmayın. E, abone olarak videolardan geri kalmamış olursunuz. Mutlaka abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.